Cânan aramızda bir adındı. Şiirin gibi hüsnü ana ünvan. Bir sahile hem şerefti hem şan. Çok kere hayalimizde cânan bir şiiri hatırlatan kadındı. Doğmuştu içimde ta derinden yıldızları mavi bir semanın. Hazzıyla harap idim edanı. Hala mütehayyilim sadanı, gönlümde kalan izlerinden. Mevsim iyi, kainat iyiydi. Yıldızlar o yanda, biz bu yanda. Hulya gibi hoş geçen zamanda, sandım ki güzelliğin cihanda bir saltanatın güzelliğiydi. İstanbul'un öyledir baharı, bir aşk oluverdi aşinalık. Aylarca hayal içinde kaldı. Zannımca Erenköyü'nde artık görmez felek öyle bir bahar.